Hazırlanınız, başka daimî bir memlekete gideceksiniz. Öyle bir memleket ki bu memleket ona nisbeten bir zindan hükmündedir.
Sünnet-i seniye edeptir. Hiçbir mesele yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş: اَدَّبَن۪ى رَبِّي فَاَحْسَنَ تَأْدِيبِي. Yani Rabbim bana edebi güzel bir surette ihsan etmiş, edeplendirmiş. Siyer-i Nebeviye'ye dikkat eden ve sünnet-i seniyeyi bilen katiyen anlar ki edebin envanı Cenab-ı Hak Habibinde cem etmiştir. Onun sünnet-i seniyesini terk eden edebi de terk eder. Bir edeb mahrum başed az lütfi Rab kaidesine masadık olur, hasaretli bir edepsizliğe düşer.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş: Men temesseke bi sünneti inde fesad ümmeti felehu ecru miyati şehit. Yani yani e, fesad ümmetim zamanında kim benim sünnetime te, temas, temassüs, temassük etse temassük etse yüz şehidin ecri, ecrini kazan, e, sevabını kazanabilir.
Ey bizi medetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numuneleri ve gölgeleri, asılların menbalarını göster. Bizi makarnın saltanatına celbet, bizi bu çağlarda mahvetme. Bizi huzuruna al, bizi merhamet et. Burada tattırdığın lezzetlerin yedi sana müştak şükür şumuti hayatını başıboş bırakıp idame etme. Ya Rabbi kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zaman kadar bizi amanette emin kıl.
Ya Rabbi ve Rabbi semavati vel ardin, ya Haliki ve Haliki külli şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla tesir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi ve Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni veysi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kamere tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve bize ve Risale-i talebelerini nefis ve şeytan şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennet-ül firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davan enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.